Şu an iki bin yirmi dört Hanoğlu Barajı'ndayız Tekirdağ'da.
Çok teşekkür ederim. Ekipmanları.
Kepçe lazım olacak. Güzel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Etkinliğe, yarışmaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, benim adım Metin. Metin Geçer. Ee, Bulgaristan göçmeniyim. seksen dokuz yılında geldik, e, Türkiye'ye. seksen dokuzdan beri bu sazan balığını hani yakalanmasını, salmasını çok seviyoruz. Çok hoşumuza gidiyor böyle.
Ee, buradaki organizasyon gerçekten çok güzel oldu. Mehmet abiye teşekkür ederiz. Hakemlerimize, Mehmet hakemimiz var. Çok teşekkür ederiz. Gelip bizim balığımızı, çektiğimiz balığı iki buçuk kilonun altına aa, kadraja girmiyor. iki buçuk altındakilerini anında sal-, geri salım yapıyoruz. Aa, iki buçuk kilo üzerine çıkan balıklarımızı da hakem tarafından gelip tartılıyor. Boyları ölçülüyor. Aa, kilosu tartılıyor. Ona göre tekrardan salımını yapıyoruz. Karpsaklarımıza koyup. Hani hakem gelene kadar balık canlı bir şekilde, yara almadı, almayacak bir şekilde duruyor. Aynı şekil o şekilde balığımızı salım yapıyoruz tekrardan suya.
Peki normalde balıkları sadece yarışmalarda mı salımını yapıyorsunuz? Normalde de gelip hani balığa geldik şöyle bir dinlenelim dediğinizde çıkan, çıkan yakaladığınız balıkları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi evet. E,
Ne yapıyorsunuz o balıkları?
e, peki ben böyle gittiğim zaman, ben sportif sazancı balıkçısıyım. Gittiğim zaman balığı tuttuğum zaman e, balıkları sevdiğim için pek e, yeme taraftarı değilim, özellikle hani göl balığını. Ve onları tuttuğum zaman tekrardan salımını yapıyorum. Mesela videosunu çekip arkadaşımın yanında videosunu çeker. Onu tekrardan salımını yaparız. O da çok hoş bir şey, çok güzel bir şey olur böyle. Ee, bu şekil.
Peki nasıl başladınız abi bu işe?
Bu işe biz Bulgaristan'da deniz balıkçılığına başladıydık. Karadeniz bölgesinde oturuyoruz zaten. Dobriç tarafında oturuyoruz.
Bu da güzel levrek olur oralarda bir de, değil mi?
Levrek olur, istavrit olur. Aha. Orada başladık. Babadan kalan, hani babalarımız gerçekten hani şey yapıyordu, balıkçılık yapıyordu. Biz de onların sevdasına buraya Türkiye'ye geldikten sonra biz de yavaş yavaş böyle takımımızı yaptık, şeyimizi yaptık, botumuzu yaptık mesela, şey yaptık. Ona göre şey yapmaya başladık, salmaya başladık balıkları, yani tutup salıyoruz.
Yani bu işe başlarken veya bu felsefeyi edinirken yakın çevrenin, özellikle ailenin önemine vurgu yapıyorsunuz değil mi?
Sazan balığını. Evet, en önemlisi o zaten. İlk baştan <laughs> evinden izin almak zorundasın. Yani evinden izin alıyorsun.
Hı hı.
Tabii ki çoluğumuz çocuğumuz var mesela. Onlar da misal hepsi razı oluyor.
Tabii ki, tabii ki. Sorum, sorumluluklarınız var tabii ki.
Evet, sorumluluklarımız var. E, iş yerimiz var. İş yerimizde çalışırken oradan izin almak zorunda kalıyoruz. Hani bu tür yarışmalara katılmak için. Biraz zorluk oluyor ama zorluk olsa da şeyler yapıyoruz yani ona göre.
Gayret olursa zorlukların üstesinden gelinir diyorsunuz.
Evet, evet aynı bu şekilde.
Etkinliği beğendiniz. Herhangi bir aksayan bir nokta falan.
Etkinliği çok beğendik. Etkinlik gerçekten yirmi dört takım. Gerçekten herkes canla başla çalıştı. Tuttuğu balığı hakem tarafından tartıldı. Hakem tarafından misal hakem gözetiminde video çekilerek salımı yapıldı. Gerçekten etkinlik çok güzel yapıldı. Ki bu inşallah ilerleyen gün, yıllarda da bu şekilde devam eder burada Hanoğlu'nun göletinde.
İnşallah. İnşallah. Zaten üç yıldır, dört yıldır, bu yıl dördüncüsü yapılıyor.
Evet.
Ve her yıl bir öncekini katlayacak şekilde ilerliyor.
Evet.
Önümüzdeki yıl çok daha farklı olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki yıl buraya yabancı yarışmacıların da gelme potansiyeli olduğunu görüyorum.
İnşallah. Hı hı. Evet, yabancılar da bunu takip ediyor. Özellikle mesela Bulgaristan, Bulgaristan'dan üç takım gelecek diye duyduk biz.
Hı hı.
Ama bazı sorunları çıkmış e, sınırda mı artık nerede bilmem.
O yüzden onlar katılamadı. Ama onların da gelmesini isteriz yani. Onlardan da bir şeyler öğrenelim, bir şeyler görelim.
İnşallah onlar, onları da burada görmek istiyoruz.
Evet.
Şimdi tabii e, Bulgaristan'daki insanlar biraz daha bu işe artık e, ve birkaç kuşaktır böyle bu işin içinde olduğu için biraz daha zannediyorum, hani sizden daha iyiler demiyorum ama onlarda biraz farklı bir profesyonel derinlik, farklı bir felsefe var.
Bilinçli olarak e, avlanıyor. Evet. Evet. Evet, onlar da biraz daha fazla onların takımları.
Onlardan da öğreneceğimiz bir şeyler vardır ama onların da muhakkak bizden öğreneceği bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Evet. Evet evet herkes <laughs> bu çıktıkça hep bir şeyler öğreniyorsun.
<laughs>
Her illaki bir şey öğreniyorsun.
Hı hı. Tabii.
Yani arkadaşından öğreniyorsun, yan takımdan öğreniyorsun.
Tabii. Tabii.
Güzel şeyler bunlar ya.
Bu işin de en güzel taraflarından biri işte sürekli yeni bir şeyler öğrenme potansiyeli olmasından, değil mi efendim?
Güzel şeyler bunlar. Evet, evet, evet.
Abi çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Balık T V'ye de teşekkür ederim.
Baş tacısınız. Bu etkinlikte yarışmacı olarak yer aldığınız için, renk kattığınız için ve bu felsefeyi, bu bilinci diri tuttuğunuz için size ayrıca müteşekkirim.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah daha sık görüşeceğiz bundan sonra.
Oldu. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Çok iyi olur.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Shimano A R X on. Ben kaptana vereyim.
Evet, büyük bir alkış gelsin. Gelsin.
Ceylin tut onu.
Üç.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.